Bu yürüyüşümüzün amacı alt ve üst geçitleri kullanma alışkanlığı kazandırmak, onların yerlerini göstermek, alt ve üst geçitlerden nasıl geçileceğini size uygulamalı olarak öğretmek.
Bu sese kulak verin. İlçemizde öğrenciler ellerinde trafik işaretlerinin bulunduğu levhalar ile bir yürüyüş düzenleyerek büyüklerden alt ve üst geçitleri kullanmalarını istediler. İlçe Emniyet Müdürlüğü ve İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından Trafik Haftası münasebetiyle Doktor Sedat Doktor Melahat Baran İlköğretim Okulu ile Yavuz Selim İlköğretim Okulu'nda bir program düzenlendi. Programda bir konuşma yapan İlçe Emniyet Müdürü İsmail Maden,
Lütfen sırayı bozmayın. Herkes yanındakiyle el ele tutuşsun, ayrılmasın. Yol boyunca polis abilerinizin sözünden çıkmayın. Elinizdeki, ne diyelim bunların adına? Tabela. Tabela, levha. Bunları da göstere göstere yürüyün. Diğer büyükleriniz de yolda giderken sizin ne yaptığınızı görsünler. Geçen yıl yine sizin okulunuzda okuyan bir kardeşimiz vefat etti, biliyorsunuz değil mi?
Evet.
Karşıdan karşıya geçerken vefat etti. Bu yolda şu anda çalışma da var. Evet, tek gidiş ya da geliş yolundan iki taraflı trafik aktığı için sıkıntı oluyor güvenlik açısından. Alt geçit en güvenli yol karşıdan karşıya geçmeniz için. Eviniz bu tarafa yakınsa lütfen burayı kullanın.
Sorumlu davran! Trafikte levha! Sorumlu davran! Trafikte levha! Sorumlu davran! Trafikte levha! Sorumlu davran! Ben de.